Chicago drill müziğinin bize imam hatipli, dindar bir nesil getirmediği doğrudur. Ama bugün şüphesiz bu şehrin en karanlık rapçisinden bahsedeceğiz. Karanlık dosyalarını o kadar iyi anlatan, sanki yanındaymışız gibi hissettiren o seri katil, King Von. Gerçekleri barındıran hikaye anlatım tarzına, yaydığı imaja ve tabii ki rap yapma şekline hayrandık. Ancak tüm bunların arkasında bu adamın inanılmaz sayıda insanı ortadan kaldırdığı gerçeği yatıyordu. Her zaman uzun hapis cezalarından kaçındı ve tüm hayatı boyunca Chicago'daki şiddetli çete savaşından sağ kurtuldu. Böyle hızlı bir hayatın sonu az çok tahmin edebilirsiniz ve tahmininiz doğru çıkmış olacak ki King Von kör kurşuna, bok yoluna, eşek cennetine transfer oldu. King Von neden ve kim tarafından öldürüldü? İşte bu videoda bu soruya cevap arayacağız. Gelin King Von ve Quando Rondo arasındaki o kader gecesine yol açan olayları hatırlayalım. Her şey rap sahnesinin kalbi olan Atlanta'da başladı. 6 Kasım 2020'de. O gün King Von ve birkaç arkadaşıyla, ailesiyle ve iş ortaklarıyla kulüpte bir araya geldi. Atmosfer harikaydı. Heyecan ve beklenti doluydu. Ancak o gün King Von'un keyfi yerinde değildi pek. Rakibi Quando Rondo bir sokak ötesindeydi ve King Von bunu biliyordu. Parti sona ererken King Von kulüpten ayrıldı. Kaldığı kiralık eve gitmek yerine Monaco Hookah Lounge'a gitti. Lounge'a vardığında King Von yaklaşık 20-30 dakika boyunca arabada oturdu. Sessizdi ve telefonuna dalmıştı. King Von'un güvenlik ekibi ve O-Block ekibinin arasında haber hızla yayıldı. Otoparka hızlıca gelen arabaların oluşturduğu gergin atmosfer hakimdi. King Von'un adamlarından biri Quando Rondo'nun konumunu bulmakla görevlendirilmişti. Onu bulduğunda King Von arabasından indi ve caddenin ortasına doğru ilerledi. Arkasında Quando Rondo duruyordu ve böylece kavga patlak verdi. King Von'un ekibi Quando Rondo'yu sardı, caddenin tam ortasında şiddetli bir kavga yaşandı. Kavga sırasında silah kullanılmadı ama hiç beklemedikleri bir anda Lal Tim ortaya çıktı ve ateş etti. Gece ortasında yükselen silah sesleri etrafında bulunan sivil polislerin de dikkatini çekmişti. Caddede çatışma sürerken King Von vuruldu. Bu hem onların hem de tüm rap endüstrinin seyrini sonsuza dek değiştirecek bir andı. Karmaşanın ortasında King Von'un arkadaşı durumun ciddiyetini anlayarak harekete geçti, King Von'a koştu, Quando Rondo'yu itti ve King Von'u bekleyen bir kaçış aracına binmesine yardım etti. Ne yazık ki kaçış aracı hastaneye ulaşamadı ve onu kurtarma çabalarına rağmen King Von yolculuk sırasında aldığı yaralardan dolayı vefat etti.
Olayla ilgili soruşturma başladı ve King Von'un trajik ölümü kamuoyunun ilgi odağı haline geldi. Haber duyulduğu andan itibaren söylentiler ve spekülasyonlar dolaşmaya başladı. NBA YoungBoy'un adı olayla ilişkilendirildi. O ve King Von uzun süredir kanlı bıçaklıydı. Quando Rondo'nun YoungBoy'un plak şirketiyle anlaşması husumete yeni bir katman ekledi. Olaydan sonraki aylarda dava büyük medya ve hip hop camiasının ilgisini çekti. Soruşturma derinleşti ve yetkililer o trajik gecenin olaylarını bir araya getirmeye çalıştı. Durumun ciddiyetine rağmen Lul Timm bir sonraki yılın Nisan ayında kefaletle serbest bırakılmayı başardı. Dava Lul Timm aleyhinde iddianame bile hazırlanmadan kapatıldı. Savcılık makamına göre King Von'un ölümü bir meşru müdafaaydı. King Von'un hayatı Chicago'nun çete kültürüyle olan derin bağı etrafında şekillendi. T-Roy'un korkusuz ünü ve vahşi doğası yolu kesişenlere korku salıyordu. King Von ile olan ilişkisi etrafındaki korkuyu Allahu Ekber dağına çıkarıyordu. King Von'un da kendisinin kabarık bir suç geçmişi vardı. Chicago'nun şiddet dolu sokaklarına yabancı değildi ve azılı bir tetikçiydi. Ancak King Von'un yüksek profili birkaç cinayete karışması onu T-Roy'dan bile daha tehlikeli yapıyordu. Bunlardan biri Gakirah Barnes, namı diğer K.I. cinayetiydi. Bununla ilgili bir video yapmayı düşünüyorum. Kaçırmak istemezsen bildirimleri aç ve abone ol. Gakirah erkeklerin ortasında büyüyen cesur ve acımasız bir kızdı. Erken yaşta babasının ve birçok arkadaşını kaybetmesi geriye kalanlara daha sıkı sarılmasına sebep olmuştur. En yakın arkadaşlarından biri olan Shandalee Tuka Gregory, Ocak 2011'de otobüs beklerken vurularak öldürüldü. Çetelerinin adı Tooka Gang olarak değiştirdiler. Şimdi rakip çeteye dönelim. 20 yaşındaki O.D. Perry vuruldu ve söylentilere göre Gakirah bunun sorumlusuydu. Rakip çete de bölgelerine O-Block adını vererek misilleme yaptılar. OD'nin O'su. Tooka Gang ve O-Block arasındaki rekabet yoğunlaştı. Her iki taraf da öfkesini ve intikamını ifade etmek için müziği bir platform olarak kullandı. Bu gerçek hayattaki çatışmaların ticari ilgisi şiddeti daha da körükledi. 90'ların ortasında yaşanan Tupac Biggie olayı gibi düşünebilirsiniz. Onunla ilgili de bir video yapmıştım. Linki aşağıda bıraktım. Bu kanlı rekabet Lil Jojo, J-Loud ve Leonardo gibi rapçilerin ölümüne sebep oldu. 1 Nisan 2014'te Gakirah Barnes zamansız bir sonla karşılaştı. Aslında böyle olacağını biliyordu ve olmasını istiyor gibiydi. Konumu açık bir şekilde paylaştı ve bu Chicago sokaklarında yapılacak en son hataydı. Kapşonlu bir silahlı adam tarafından vuruldu. 2023'te polis raporları King Von'un Gakirah'nın ölümünde büyük bir rol oynadığı ortaya çıkardı. King Von ve Gakirah arasında gerginliği ve savaşı ile ilgili bir video yapmayı düşünüyorum. Yaparsam eğer linki aşağıda bırakacağım. King Von ile bağlantılı Diğer bir rapçi cinayeti de FBG King Duck'tı. King Von'un onun başına ödül koyduğundan şüpheleniyor. Federal yetkililer hızla harekete geçerek O Block'a baskın düzenledi. 50 bin dolarlık bir ödülün ifşa edilmesi King Von'un bu ölümdeki rolü ispatlanmış oldu. King Von'un karıştığı en şok edici olaylarından biri de 2019'da Atlanta'daki silahlı çatışmaydı. Alexander Waterpoon vuruldu ve altın zinciriyle 30 bin doları çalındı. King Von, Lil Durk ve Bezo tutuklandı. Başlangıçta Lil Durk baş şüpheli olarak görülüyordu. Ancak King Von'un zamansız ölümünden sonra Lil Durk hakkındaki tüm suçlamalar düşürüldü ve tetiği çeken King Von olduğu ortaya çıktı. Şok edici cinayet suçlamalarından biri de STL EBT çetesi üyesi Model adlı bir adamın ölümüydü. Trajik olay Ekim 2012'de Model ve kuzeni Miles caddede yürürken yaşandı. Aniden silah sesleri duyuldu. Hem Model hem Miles vuruldu. Model göğsünden vurularak trajik bir şekilde vefat etti. Miles ise mucizevi bir şekilde hayata kaldı. Ancak bir daha yürüyemeyeceği gerçeğiyle yüzleşti. Başlangıçta polis silahlı saldırının Von'un arkadaşı Tiro'yu sorumlu tuttu. Ancak daha sonra sızan bilgiler Von'un kendisinin tetikçi olduğu ortaya çıkardı. Sizi daha fazla korkutmadan bu bölümü kapatalım ve bir sonraki bölüme geçelim. King Von hayatta kalsaydı onun için en kötü olası sonuç büyük ihtimalle yine vurulurdu ve ölürdü. En iyimser ihtimalle suç geçmişine bakıldığında hapse atılması olurdu. Beladan uzak durup kariyerine odaklansaydı popülerlik açısından Lil Durk'ı bile geçerek süperstar haline gelebilirdi. Von'un zamansız ölümü şüphesiz Lil Durk'ın kariyerini ve statüsünü arttırmaya yardımcı olmuştu. Rakamları yükseldi ve hatta Von'a adadığı The Voice adlı bir albüm çıkardı. Sonuç olarak King Von'un mirası müzik camiasında yankılanmaya devam ediyor ancak onun hikayesi sokaklardaki hayatın acımasız gerçeklerini ve ihtişamın arkasındaki bedeli de hatırlatıyordu. Şiddet King Von'un ölümüyle bitmedi. Onun intikamını almak için elindeki tüm imkanlarını seferber eden bir arkadaşı var. Lil Durk. Hikayesini kaçırmak istemezsen abone ol ve bildirimleri aç. O zamana kadar kendine çok iyi bak. Bye bye.